Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ben de çok iyiyim. Bugün ELFBAR'ın beş binlik likit dolumunu göstereceğim. Hem bir de sıfırlama ayarı. Bazen çalışmayanlar oluyor. Orada e, edeceğiz. Böyle çalışanlar da oluyor. İlk baş alttan açalım. Zaten Vazol'un en basit olanı bu. ELFBAR'ların, Vazol'ların. Böyle açıyoruz. İçindeki pamuğa dikkat ediyoruz. Buradaki plastiği zarar görmeden çıkartıyoruz şöyle. Vazol likit her zaman kullanın. Çok güzel. Orijinalini. Fazla doldurmayalım. Normal. Yani bunu doldurmanız bir dakikanızı almıyor yani. Zaten sıfırlamayı da şuradaki oraya bıçakla değdiğiniz zaman bazıları öyle çalışıyor. Çünkü ben birkaç kere yarattım, çalıştı. Pamuğun onu şöyle böyle tıkıyoruz. İçindeki pamuğa dikkat edelim. Tam yerine otursun. İşte oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.